Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni tip telefonlarda nasıl kulaklık çalışır arkadaşlar. Bazen kulaklıklar e, çalışmayabiliyor. Telefonunuzu kapatmak zorundasınız onun için. Telefonu açıp kapatmak zorundasınız. O zaman kulaklık çalışıyor arkadaşlar. Ben bende olmuştu arkadaşlar. Ee, bir kere tele, şey telefona YouTube'a girmiştim ve kulaklıktaydım. Kulaklığı takayım dedim. Ondan sonra çalışmamaya başladı. Çünkü telefonu kapatmamıştım bir iki hafta. Ondan dolayı çalışmadı arkadaşlar. Ondan sonra babam kapa kapatmayı denedi. Kapattık arkadaşlar. Aç Ondan sonra yine açtık arkadaşlar. Ondan sonra oldu arkadaşlar. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bu yeni tip telefonlarda gözüküyor. Benim telefon A yirmi bir S Samsung. Yeni tip telefonlarda olabilir arkadaşlar. Benim eski telefonumda bu yoktu yani. Gördüğünüz gibi kulaklık da böyle. Yeni tip kulaklık. Bu telefonla beraber geliyor arkadaşlar yeni. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.